Silah atılmıyor, güvercin şakırtısıdır şafakta yaldızlanan. Şadırvanda su, ıhlamurlarda ezan. Görkemli bir namaz uğultusu, heyhat! Hamzabey Cami-i Şerif'inden kim kaldı? Kim kaldı eski Selanik'ten? Laternalar sustu, sürahiler tenha, tek kibrit çakılmıyor... Kim kaldı İttihat ve Terakki'den? O Jöntürkler ki hariçten evrak-ı muzırra celbederlerdi, o fedailer ki barut öksürürler, sakal tıraşları mavi, kırmızı bıyıkları biber. Kim kaldı Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden? Avcı ceketi, körüklü çizme, astragan kalpak, bazen ittihatçı hafif iştirakiyun. Öfkeli kaşları salkım saçak, kumral bıyıkları mahzun, hani felaket tütün içerler. Ceplerinde idam fermanları, bellerinde söğüt yaprağı bıçak. Ya millet meclisinde mebus, ya kuva-yi seyyarede asker. Kadehlerde rakı, nazlı beyaz. Vaniköy korusunun teşrinlerdeki sisi, gramofonda ince saz, meyhane musikisi. O şenliklerden heyhat kim kaldı?